Haydi bakalım. Of. Anne bu ne ya? Sen evime dönemeyeyim diye yapıyorsun değil mi bunları?
Senin başka evin mi var Rüzgar?
Var. Kira ödüyorum. Ben abimin hatırına birkaç gün kalayım dedim. Döneceğim yine.
Onu abine anlatırsın. Artık temelli burada. Hadi çıkıp git bakalım kapıdan şimdi ne oluyor?
Ne Aydan? Konuşmaya fırsat olmadı. Anlat bakalım.
Neyi?
E işte buralarda olmadığın zamanlarda ne yaptın? Bir yerde çalıştın falan.
Yok ya, bir şey yapmadım pek, bir şey yapmadım.
Helal oğlum, helal. Yavaş ye oğlum şunu.
Yenge ben seni dobra bilirdim ya. Hı? Sen de değişmişsin.
Ee, niye öyle dedin şimdi kıza?
O biliyor.
Neyi biliyor? Ne diyor bu Aydan?
Fatma teyze hani sen diyorsun ya Dağhan'la barışırsınız diye.
Eh diyorum.
Biz bir daha barışamayız.
Nedenmiş ki o?
Çünkü ayrılınca ben başkasıyla görüştüm.
Görüştüm derken nasıl? Nasıl yani? Hmm, Ciddi misin sen? Neden yaptın böyle bir şey Aydan?
Çünkü Dağhan bıraktı beni, terk etti.
Dağhan seni terk etti de sen de hemen git.
Dağhan sadece beni bırakmadı Fatma teyze. Bana inat olsun diye tezkere de bıraktı, çok iyi biliyorsun. Bana verebileceği en büyük cezayı verdi.
Sen benim oğluma bunu nasıl yaparsın?
Nasıl yaparsın?
Ne yapmışım? O beni bıraktı diyorum. Ona bu kadar kızdın mı?
Ahlaksız, ahlaksız. Bir de utanmadan gelmiş soframıza oturuyorsun ha. Sakın bir daha oğlumun karşısına çıkma. Sakın. Bir daha görmeyeceğim seni. Çık git bu evden. Gözüm görmesin hadi.
Ahlaksız demek. Dağhan peki başkasıyla birlikte olsaydı o da ahlaksız olacak mıydı? Böyle evden kovacak mıydın onu Fatma teyze? Diyorum ki beni bıraktı sırf bana ders olsun diye. Bıraktı gitti beni. Ne kadar bekleyecektim onu, ne zaman döneceğini bile bilmiyordum ki.
Bekleyecektin tabii. Dizini kırıp bekleyecektin. Bir de ben seni kızım diye bağrıma bastım be. Yazıklar olsun sana. Ha ama ben çok iyi biliyordum zaten. O güzellik yarışması falan. Hepsi bahaneydi onun. Neden? Ayrılmak için. Dağhan'ın kızacağını çok iyi biliyordun o işe. Ama ayrılmak için bahane ettin onu. <laughs> Neden? Başkalarıyla rahat rahat düşüp kalkmak için. Yazıklar olsun. Ahlaksız seni. Terbiyesiz.
Sen mi bana ahlak dersi veriyorsun? Sen niye saklıyorsun kızını?
Ne?
Yağmur'un nerede olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Herkese yalan söylüyorsun. Niye söylemiyorsun Dağhan'a, babasına, Rüzgar'a? İki yüzlüsün çünkü sen.
Bana bak, benimle doğru konuş. Terbiyesiz, çık git buradan.
Biliyor musun? Sen bana bunları söylemeseydin ben zaten buradan çekip gidiyordum. Çünkü senin oğlun da benim ahlaksız olduğumu düşünüyor. Ama şimdi, şimdi inadına kalacağım burada. Her gün beni göreceksin. Kapına bizzat dayanacağım. Tüm mahallenin ahlakını bozacağım. Herkesin ne kadar ikiyüzlü olduğunu göstereceğim.
Tamam Fatma teyze, tamam.
Bak hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Sen ne çirkefmişsin. Defol bu evden.
Fatma teyze.
Defol.
Fatma teyze.
Defol.
Gel, gel.
Ahlaksız utanmadan konuşuyor.
Ben sana su getireyim.
Sen ablamın yerini biliyor musun gerçekten?
Bana bak. Sakın. Zamanı gelince ben konuşacağım abinle babanla. Siz sakın ağzınızı açmayacaksınız.